Merhaba arkadaşlar, ben Aslan. Yepyeni bir eFootball PES 2026 videomuza hoş geldiniz. Ve evet arkadaşlar, artık incelememizin ikinci part 2'ye hoş geldiniz. Part 2. videomuz ve evet arkadaşlar, etkinliklerden şöyle neye girebiliyoruz bu arada? Öncelikle kısa olarak söyleyelim. Stadyum özelleştirilmesi gelmiş. Yeni Mourinho seti, Lionel Messi seti, Lamine Yamal seti gelmiş bu arada arkadaşlar. Top açılımlarında da değişiklik var tabii ki. Summer transfer falan filan diyor. İnşallah yeni paket olunca açarız tabii ki. Bu arada Türkiye bölgesini seçim. Showtime falan, bunlar hepsi değişmiş bu arada. Showtime açılımı da değişmiş. Onu tabii ki önceki videomuzda gösterdik. Ve evet arkadaşlar, bu arada stadyum için şöyle özelleştirebilir paketler gelmiş. Mesela Soccer Balon bilmem şöyle heykeller falan filan, Goat statüsü falan, gol atıldığında şöyle fişekler bilmem neler, şatapatlar falan. Şöyle bir tane forma gelmiş. Ejder, o ejder değil galiba, neyse. Ve bir de profil afişi gelmiş arkadaşlar. Hepsi 100 marka parasına bu arada. Ben almayı düşünüyorum. Onlardan bir ikisini alırım. Mesela bu eFootball 30 yıllığına özel olan, hatta şunu bir kaç günlük, 356 günlük de birisini alabiliriz aslında, neyse. Şimdi ise geçelim paketlere. Paketlere tabii ki Lionel Messi, Lamine Yamal ve eski pakette hala aynı. Okan Buruk'un paketi 20 gün kaldı bu arada. 500 marka parasına Lionel Messi, Lamine Yamal. Evet arkadaşlar. Stadyumunu bu arada nasıl özelleştirebileceğimizi söyleyelim. Özel stadyum görüyorsunuz burada. Ben artık özelleştirdim Aslan Stadı diye. Ve Aslan Stadyumu bu şekilde tabii ki özelleştirebiliyoruz. Bu da maalesef sağ kanal, evet bunlar aynı. En azından şöyle bir ismimizi yazabilseydik aslında çok güzel olurdu ya. İsmimizi yazabilseydik çok güzel olurdu. Neyse, bunlar bu şekilde. Şöyle görevler buraya gelmiş. Burada galiba yanlış hatırlamıyorsam tümünü al. Burada statü falan beleş veriyor burada. Evet. God statüsü falan beleş veriyor. Futbol ligi yükselten hedef kampanya merkezi. Evet, buradan AMORİM veriyor bu arada. AMORİM nasıl alıyoruz bu arada? Bir maçı oynayın diyor. Neyse arkadaşlar, şöyle hedef başlangıç. Şunlar böyle bakalım da tamam. Bunlar başlangıç hedefleri. Bunlar dizi hedef.
Evet arkadaşlar, bunlar da bu şekilde. Lionel Messi'nin baya bir dakika, Lionel Messi'nin baya yüzü vardı orada, neyse. Şimdi ise arkadaşlar yükselten, burada niye bu Lionel Messi'nin bu kadar yüzü var? PES 19, PES 15 falan. PES 19 diyor ama PES 9. Mağaza, akademi bu şekilde. Akademide bakalım neler var. Komite listesi. Evet, bunlar komite listesini gösteriyor. Beceri atışı. Evet, beceri atışı maalesef hepsini geçtik. Neyse. Ben stadyumu falan hepsini indirdim. Bir bakalım Galatasaray Milan'a karşı stadyumumuz bu şekilde. Tamam. Aslan Stadyumu olsun tabii ki. Aslan Stadium. Signal Iduna Park gelmiş. Hoş gelmiş. Ama eFootball stadı bu şekilde. eFootball stadı bu arada değişmiş maşallah. Güzelleşmiş. Custom Stadium bu arada nasıl? Aynı. Evet. Bunlar biraz farklı. Bu sarı renkli olmuş. Yani iyi, öncelikle Signal Iduna Park'ta bir oynayalım mı nasıl diye merak ediyorum. Evet, Signal Iduna Park. Tabii ki takımlarımız aynı şekilde. Gabriel Batistuta'nın yerine oyunun en iyi santraforu Shevchenko'yu alalım. Olduğu için bazı kasma olabilir ve bu arada bayağı müthiş olmuş bunlar.
Bu güzel akşamda aramıza katılanlara hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum.
Bayağı müthiş olmuş. Oliver Kahn, oha çok iyi ya.
Hava koşulları tribünlerde harika bir atmosfer yaratmış durumda.
Çok iyi. Çok üst düzey olmuş.
Burada olmak gerçekten muhteşem.
Vodafone falan filan. Bu arada grafikler tam müthiş.
İşte buradayız. Cesaretin, coşkunun, özgüvenin tam ayarında gösterişle karışımı.
Bakın bakın şöyle. Ben
Ses seviyesi çok yüksek.
yok bu arada bir dakika.
İlk düdüğü kaçıranlar olabilir. Maça başladık.
Süper kanseri nasıl yapıyorduk ya?
Galatasaray Milan'a karşı.
Neyse.
Heung-min Son.
Koşturdum şöyle. Nakata. Sheva.
Mükemmel Shevchenko.
Shevchenko.
Shevchenko topu korumakla görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı.
Sergio Gnabry. Patrick Vieira. Son Heung-min'e top yetmedi bu arada Son Heung-min'e.
Musa. Shevchenko şimdi.
Shevchenko.
Ve şut geliyor.
Yükselen şut.
Skor tabelasına adını yazdırmaya kararlı.
Oha, kaleci hemen daldı topu. Nasıl oldu öyle?
Ama bu sefer de olmadı. Çok iyi bir hücum ritmi yakaladı.
O da Erling Haaland.
Hala!
Gol! Bu arada gördünüz mü arkadaşlar? Önceden bu golü atamazdı ya.
İşte son noktayı koyan o gol.
Ya çok iyi, çok güzel olmuş bu arada forma falan.
Rakibin boşluğundan hemen faydalanıyorlar.
Müthiş ya. Renkler falan çok iyi.
Yani böylesine beklenmedik bir fırsatı hemen değerlendirdiler.
Ben bu sürümü çok sevdim. İnşallah oynanış falan da çok iyidir.
Takdiri hak ediyorlar.
Shevchenko'ya çarpan top ve buradan Erling Haaland. O kadar güzel, o kadar müthiş. Büyük ustalıkla vurdu. Tam kendine yakışır bir şekilde. Kaleci çaresiz. Kaleci hiçbir şey yapamaz.
Bu golle beraber maç son buluyor.
Ve ilk maç kazanıldı tabii ki. İlk almamızı falan kazandık.
Başlar başlamaz bitti. İnanılmaz. Tempoyu bir saniye bile düşürmediler.
Bakalım Amorim'i veriyor mu bu arada arkadaşlar? Burayı keselim. Evet arkadaşlar, bu arada artık burada ne diyor? Uygun olmayan maçlar. Bırakılan maçlar, bağlantısı kesilmiş ve geçersiz maçlar. Bir de arkadaşlar burada diyor ki ancak gösteri, antrenman ve beceri artışı kapsamında oynanan maçların buna dahil olmadığını lütfen unutma. Evet arkadaşlar, önceden tabii ki böyle bir şey yapıyorduk. Beceri maçlarıyla güzelce kasıyorduk ama şimdi kasamıyoruz maalesef. Artık etkinliklerden yapay zekaya karşı maç yapmamız lazım. Ve evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buradan görevler ve başlama kampanyasına girelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir kare ilerlemek için bir maç oynamamız lazım. Bu arada beceri artışı falan yok. Zaten önce de söyledik. Ve Amorim'i aldık. Hızı açıkta 89'muş. Şöyle bakalım, fiziksel temas ve yüksekten pas. Agresif ortalama diyor. Mesela şöyle bakalım. Orta kafa arkadaşlar. Bu orta kafa. Evet. Bu orta kafa. Orta uzmanı. Orta kafa. Çok iyi. Çok iyi. Müthiş oldu bu. Şimdi arkadaşlar stat koreografisi falan. Bunlar haftada 10 tanesini alabiliyorum yanlış hatırlamıyorsak. Şöyle mesela koreografiye bakalım biz. Evet, koreografimiz bu şekilde. Hatta maç ortasındaki o semboller falan onlar da değişiyor. Efootball yazısı falan onlar da değişti. Maç girişi seremonisi ve her haftadan bir açılıyormuş bunlar. Şurada Ağustos. Bu Ağustos için galiba. Evet, şöyle bir bakalım. Başlangıç falan bunlar hepsini gördük ve yeni hediyelerimiz geldi. Hediyelerimizi biz bir açalım. Bir dakika, şöyle etkinlik.
Ve evet arkadaşlar, dediğimiz gibi sözleşme kısmına, bir dakika, sözleşme kısmına elim alışmış ya, elim alışmış sözleşmeler. İkinci tabii ki orada oyun puanı olurdu. Ben bastığım yerden sözleşmeler oldu tabii ki. Bu da standart oyuncu biletleri diyor. Yok, standart değil de. Tamam. Summer transfer, bu şurada kimler var? Keşke şey olsaydı ya, Sané olsaydı. Huşsen falan filan bilmem neler. Bunlar nedir hiçbirini bilmiyorum ya. Bir de yok, Kevin De Bruyne biliyorum tabii. Kevin De Bruyne biliyorum. Evet, şimdi gördüm. Orası Kevin De Bruyne ikinciymiş burada, evet. Ve güçlendiricili Hüseyin var. Kevin De Bruyne olsa güzel olur. Haydi bakalım. Evet. 82 santrafor. Juventus. Aa, güzel olmuş aslında. Evet, çok iyi olmuş. Da epikler falan nasıl geliyor acaba merak ettim. Epik falan gelseydi bakardık ona da. Ve yanlış hatırlamıyorsam bu kadar ya. Evet, bu kadar. Başka şöyle bir şey gösterebileceğimiz bir şey yok gibi. Evet, görevlerde de tabii ki Ruben Amorim'i koyalım ve videomuzu kapatalım. Oyun planı diyoruz tabii ki buradan. Menajeri değiştir. Orta kafa Amorim gelmiş. Ve bu arada arkadaşlar ben bir kimyayı göstermek istiyorum. Şimdi mesela burada kimya bağlantı oyunu, tamam mı? Bağlantı oyunu diyor. Mesela şuradan kim alabilir? Tamam, agresif ortalama olsun. Bir dakika. Burada Gnabry var, tamam mı? O bir dakika. Bireysel talimatlar. Takım oyunu tarzı açıkta mıydı ya? Açıkta, evet. Açıkta. 31-92 ama Shevchenko falan 105 olmadı, 106 olmadı ya, neyse. Evet, şimdi bağlantı oyunu diyorum. Şuradan tabii ki Gnabry, şuradan da Haaland. Bakalım nasıl oldu. Çok iyi. Evet arkadaşlar, bağlantı ne de orta kafa yaptım burada. Orta kafa, orta uzmanı zaten ve şu da Haaland'ı basamıyoruz. Evet, artık Haaland şeydi, yanlış hatırlamıyorsam Haaland nasıl diye bir dakika ya, unuttum. Fırsatçı golcüydü yanlış hatırlamıyorsam veya değişmiş. Şöyle bir dakika, agresif ortalama, tamam. Fırsatçı golcü değil miydi ya? Kurnazmış. O Haaland kurnazmış. O zaman iyi. Bağlantı, takım oyunu tarzı, bağlantı oyunu. Evet, bağlantı oyunu biz bir kuralım. Çok iyi oldu. Erling Haaland artık kurnaz ve ayrıntılar şöyle buradan da söylersek de tabii ki bu da gösteriyor.
Evet, çok iyi, çok iyi. Ve evet arkadaşlar, bağlantıyı da gösterdik. Bu kimya falan değilmiş bu arada. Ve evet arkadaşlar, bu videoda böyle olsun. Yeni videoların ve yayınların gelmesi için lütfen like atmayı, hype puanı varsa hype puanı atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İnşallah yeni videolar ve yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.